Evet arkadaşlar, düşey atış soru çözümü yapacağız. Birinci videoda aşağıdan yukarı düşey atış, ikinci videoda yukarıdan aşağı düşey atışla ilgili sorular çözeceğiz. Şimdi cismi 30'da yukarıya fırlatmışız. Çıkabileceği maksimum yükseklik ne kadardır diyor. Şimdi 30'da cismi fırlattık yukarıya doğru. 3 saniye yukarıya çıkacak bu cisim. Hız her saniye 10 değiştiğine göre 3 saniyede buradan ne yapacak? Aşağıya inecek. Bize sorduğu yer aslında şurası. Hmax dediği yer burası. Şimdi buradan serbest düşme olarak bakıyoruz. Şuradan serbest düşen cisim 3 saniyede kaç metreden düşüyordu? 45 metreden düşüyordu. Dolayısıyla cismin çıkabileceği maksimum yükseklik 45 metre olacaktır. Cevap D şıkkıdır. 30'da cismi göndermiş, havada kalma süresi ve çıkabileceği maksimum yüksekliği soruyor. Şimdi 30'da gönderdik. 3 saniye yukarı çıkacak, 3 saniye aşağıya inecek. Dolayısıyla uçma süresi 6 saniye olacak. Şimdi şuradan serbest düşme gibi düşünüyoruz. 3 saniyede yere geldiğimize göre serbest düşmeden biz 3 saniyede h eşittir 45 metreden düşmüş oluyorduk. Dolayısıyla 45 metre maksimum yüksekliğimiz olacak. Cevap Ceyhan gibi olacaktır. Evet, yukarıya doğru 40 ile cismi fırlatmışız. 6 saniye sonra yerden yüksekliğini bizden ne yapıyor? İstemiş oluyor. Şimdi şuraya çizmeye çalışayım. 40 ile gönderdim. 40 metre bölü saniyede. Bu 4 saniye yukarı çıkacak. Şöyle. Buradan böyle 4 saniye yukarı çıkacak. Sonra 2 saniye aşağıya inecek. Ve bizden şu yüksekliği ne yapıyor? İstemiş oluyor. Şimdi bu sorularda biz şuradan iki tane cismi serbest düşmeye bırakmış gibi düşünüyorduk. Şimdi buradan buraya 2 saniyede geleceğimize göre şurası kaç metre olacaktır? 20 metre. Ben buradan buraya 4 saniyede geleceğime göre serbest bırakılan bir cisim 4 saniyede ne kadar hareket edecekti? 80 metre. Dolayısıyla buradaki h yüksekliğine 60 metre kalacaktır. Cevap Denizli olur. Şekildeki cisimlere demiş, birini aşağıdan yukarı fırlatmış, diğerlerini serbest düşmeye bırakmış. Bunların yere çarpma hızlarını bizden ne yapıyor? İstiyor. Şimdi süre veya hız serbest düşmede orantılıydı. Yüksekliğin karekökü. Şimdi şu L'den başlamak istiyorum. Yükseklik şurada 1. Bu 1'in karekökünü alıyorum ben. 1'in karekökü 1. Yani bunun buraya çarpma hızı 1 ile orantılı olmuş olacaktır. Şimdi şurasıyla burasını gördüğünüz gibi aynısıdır. Yani şu cisim şuradan sonuçta serbest düşmeye bırakılmıştır. Buraya çarpmıştır. Bunun da yere çarpma hızı 1 kadar olacaktır. Bunun yüksekliği kök 2. Pardon, bunun yüksekliği 2. Karekökünü alırsak da ne eşit olacak? Kök 2'ye eşit olacak. Kök 2. Kök 2 daha büyük olduğu için 1'den cevap M büyük olacaktır. K ile L eşit olacaktır. Yani Denizli gibi olacaktır. Cismi L noktasından V hızıyla fırlatılmış. L'den M'ye 4T sürede. L'den böyle M'ye 4T sürede. O zaman şurada 2T süre, burada 2T süre geçmektedir. M'den L'ye T süre geçmektedir. Şu. Bizden ne istemiş? KL'nin MN'ye oranını istemiş. Yani şurası KL ve MN, bunların oranını istiyor. Aslında şuralar aynı seviyeler. Şuralar aynı seviye olduğu için biz KL yerine KM de yazabiliriz. Yani şunu şöyle yazabilirdik.
Ne istiyor bizden? K, M'nin MN'ye oranını istiyor aslında. Ve bu şekilde çektiğimiz zaman biz işi buradan serbest düşme gibi bakabiliriz. Şurada serbest düşmeye bırakıyoruz. Şimdi 2T'yi 2 saniye gibi görüyoruz. Buradan buraya kadar 20 metre düşmüş olacağız 2 saniyede. Yere kadar 3 saniye var. 3 saniye şurası 45 metre olacak bu çizdiğimiz yer. 3 saniyede 45 metre düşeceğim. Öyleyse MN arasında kaç kalacakmış? 25 metre kalacakmış. KM arası 20, diğeri 25. Sadeleştirdiğimiz zaman buradan 4 bölü 5 kadar olacaktır. Evet, bu uçurum sorusu 20'lik hızla göndermişiz. 5 saniye sonra yatay zemine düştü diyor. Şimdi 20 ile attık. Hız her saniye 10 değişeceğine göre şu yukarıya çıkması için kaç saniye geçecek? 2 saniye. 5 saniye olduğuna göre burada da aşağıya düşmesi için 3 saniye geçmiş olacak. Şimdi uçurum sorularına şöyle bakıyoruz. Şuradan 2 tane cismi serbest düşmeye bırakıyoruz. 3 saniyede ben şuradan 45 metre düşüyorum. Serbest düşmeden. Şuradan attığım cisim 2 saniyede buraya gelirse buradan bıraktığım cisim de 2 saniyede buraya gelir. 2 saniyede kaç metreden düşüyorduk? 20 metreden düşüyorduk. 45'ten 20'yi çıkarırsak H yüksekliği 25 metre olarak bulunmuş olur. Evet, bu yine uçurum sorusunun şu şekilde gördüğünüz gibi grafiksel hale çizilmiş şekli. Bakıyoruz burada 1 saniye sonra hızımız 0 olmuş. Demek ki benim bunu atma hızım ne kadarmış? 10 metre bölü saniye kadarmış. Bizden H yüksekliğini istiyor. Şurası da 5 var. Yani şuradan iniş süresi, şurası çıkış süresi 1 saniye, iniş süresi şurası iniş süresi kaç saniyeymiş? 4 saniyeymiş. Yine şimdi şuradan iki tane cismi serbest düşmeye bırakıyoruz. Şuradan 4 saniyede yere geldiğime göre serbest düşmeden burası ne olacaktır? 80 metre. Buradan atılan cisim 1 saniyede yukarı çıktı. Buradan bıraktığında 1 saniyede aşağı inecek. 1 saniyede kaç metreden düşürdük serbest düşmeden? 5 metreden. Öyleyse H yüksekliği buradan 75 metre olarak bulunmuş olur. Evet, K ve L cisimleri V hızlarıyla şekildeki gibi fırlatılmış. K cismi 2T süre sonra yere çarpmış. L cismi 3T süre sonra yere çarpmış. Buna göre H1 yüksekliği kaç H'tır denilmiş. Şimdi şuradan şuraya biz 2T sürede geldiğimize göre burada T süre geçiyor. Şurada da ne kadar geçiyordur? T kadar süre geçmiş oluyordur. Şimdi V ile attığım cismin maksimum yüksekliğe geçmesi için T süre geçmiş. V ile attığım yine maksimum yüksekliğe geçmesi için burada T süre geçer. 3T olduğu için o zaman şuradan aşağıya 2T sürede ne yapar? Bu cisim düşmüş olur. Şimdi basitçe serbest düşme mantığıyla olaylara bakalım. Mesela şimdi H'a bakalım. Şuradan serbest bırakılan bir cisim 1 saniyede yere gelmiş gibi. 1 saniyede yere gelmişse kaç metreden düşmüş olacaktı? 5 metreden. Şimdi buradan bırakılan cisim 2 saniyede yere gelmiş gibi. O zaman burasının kaç metre olması gerekiyor? 20 metre. H1 yüksekliği kaç H'tır demiş. Yani 20 kaç tane 5'e eşittir diyor. 20 4 tane 5'e eşittir.
Evet, yerden 150 metre yükseklikteki K cismi ilk hızsız bırakıldığı anda L cismi düşey doğrultuda 50'lik hızla fırlatılıyor. İki cisim karşılaştıkları anda yerden ne kadar yükseklikte olacaklardır? Şimdi şurada karşılaştıklarını kabul edelim. Bu serbest düşmeye bırakılmış. Bunları formülden çözmek avantaj sağlıyordu. Serbest düşmeden 5 t kare yazdık. Aşağıdan yukarıya düşey atış formülü V0t eksi 5 t kare. Bu ikisinin toplamının 150 eşit olması lazım. İkisini toplamak istediğimizde bunların gittiğini görebilirsiniz. V0 çarpı t eşittir 150 olacakmış. V0'dan kastımız şuradaki 50. 50 çarpı t eşittir 150. Buradan t eşittir 3 saniye çıkacaktır. Bunlar 3 saniye sonra karşılaşıyor. Bunu istemiyor bizden. İstediği şey karşılaştıklarında yerden yüksekliği. Serbest bırakılana göre bakarsak şuna. 3 saniyede bu kaç metre düşecekti? 45 metre düşecekti. O zaman biz yerden 105 metre yükseklikte olmuş oluruz. Son sorumuz balon sorusu. Sabit onluk hızla düşey yukarı giden bir balondan bir cisim balona göre serbest bırakıyor. Balona göre serbest bırakıyorsan balonun hızını kazanırsın. Yani bu cisim aslında aşağıdan yukarıya buradan h yüksekliğinden yukarıya doğru 10 metre bölü saniye hızla fırlatılmış gibidir. 4 saniye sonra yere düştüğüne göre diyor, düştüğü anda balonun yerden yüksekliğini soruyor. İlk önce benim şu h'ı bulmam lazım. Ondan sonra da bu h'a balonun yükselme miktarını eklemem lazım. Şimdi buradan buraya 10 attığımız için 1 saniyede yukarı çıktık. Sonra aşağıya ineceğiz. 4 saniye sonra yere düşüyor. Yani 1 saniye burada geçti, 3 saniye burada geçiyor. Şimdi buradan serbest bırakılan bir cisim 3 saniyede ne kadar yol gidecektir? Şurası 45 metre. Şurası 1 saniye olduğu için şurasının kaç metre olması gerekiyor? 5 metre olması gerekiyor. O zaman bu h yüksekliği ne kadarmış? 40 metreymiş. Soruda bize bunu istemiyor. Şimdi bu hareketi yaparken bu balon da ne yapıyor? Yukarıya doğru hareket ediyor. Nasıl hareket ediyor? Sabit hızla hareket ediyor. 10 ile 4'ü çarpıyorum. Balon da yukarıya doğru kaç metre gidiyormuş? 40 metre hareket ediyormuş. 40 metre burası. Balon da 40 metre hareket etti. Dolayısıyla taş yere düştüğünde balonun yerden yüksekliği 80 metre olmuş oldu. Soru çözümü 2'de görüşmek üzere.